Saygıdeğer hocalarım, kıymetli hazırım, selamlarım hepinizi. Son oturum olduğunun, yani son konuşma olduğunun farkındayım. Herkesin yorulduğunun da farkındayım. O yüzden mümkünse ara ara özellikle hekimlerimize danışarak, sorarak. Çünkü bizim hukukçu olarak başvurduğumuz, karar verirken de muhakkak görüşünü almak zorunda olduğumuz nokta bu tıp hukukuyla alakalı meselelerin hepsinde hekimlerin bilimsel değerlendirmeleri. O yüzden ara ara eğer uygun görürseniz hani size dönüp soru cevap kısmını da konuşmanın içeriğinde başlatmış olabilirim hocam. Küçüğün rızası bağlamında geri döndürülemez tıbbi müdahaleler ismini verdim. Çünkü burada buna çok benzeyen bir başka müdahale alanı daha var. O da estetik cerrahi. Yani bugünkü toplantının tamamıyla işte cinsiyet üzerine ve cinsiyet meselesinin konuşulması üzerine olduğunu biliyorum. Özellikle cinsiyeti baskılayıcı hormonların verilmesinin hukuka uygunluğunu konuşurken neden bunu konuşuyorum aynı zamanda? Çünkü ikisi çocuğun rızası bağlamında birbiriyle örtüşüyor. Yani hukuk burada basit ve daha temel bir mantık izliyor. Çocuğun kim olduğundan, bunun tanımından başlayarak tıbbi müdahaleye, bunların hepsinin belirlenmiş tanımları var. İşin zor kısmını aslında hukuk bu noktada tıbba bırakıyor. Yani biz bir şeyin hukuka uygun olup olmadığını belirlerken hukuki kuralları bir mantık silsilesi içerisinde, bir mantık sistematiği içinde ortaya koyuyoruz. Ama en nihayet bir doktor açısından tıbbi müdahalenin hukuka uygunluğunu belirlerken en temelde ihtiyaç duyduğumuz şey şu: bir endikasyon var mı? Eğer endikasyon yoksa burada bir tıbbi müdahale yoktur. O zaman fiil bir sokaktaki bir adamın bir başkasını bıçakla yaralamasından farksız bir duruma gelir. Bu girişi yaptıktan sonra ben seri bir şekilde sunumuma devam edeyim. Çocuk kimdir? Burada Birleşmiş Milletler'in çocuk hakları bildirgesi var, çocuk koruma kanunumuz var. Onun dışında uluslararası başka metinler var, Avrupa Birliği'nin metinleri var. Çocuk 18 yaşından küçük herkes çocuktur. Hukukumuzda çocuğun bu 18 yaşından küçük olmasının istisnası var mı? Var. Hukukta bir kural varsa hemen her zaman onun bir istisnası da vardır. Çok sınırlı hallerde hakimin izniyle ve işte verilecek psikiyatrik, psikolojik raporlardan sonra 15 yaşından itibaren de kişilere erginlik tanınabilir. Bunun için ne gerekiyor? Annesi babası varsa yapılabilir mi? Hayır. Bunun için belirli zorunlulukların olması lazım. Kural olarak yani siz de etrafınızda gördüyseniz, karşılaştıysanız da çok nadiren rastlarsınız böyle bir duruma. Ben hukukçu olarak bu şeyle karşılaşmadım. Böyle bir vakayla karşılaşmadım.
Küçük ve çocuğu biz çoğu zaman eş anlamlı kullanırız. Çocuğun bir hak ehliyeti vardır. Hak ehliyeti nedir? Haklara sahip olabilme ehliyeti. Yani bu adam kendisine bir miras kaldığında bu mirasın sahibi olabilir. Veya bu adamın yaşama hakkı vardır. Bu adamın belirli ölçüde fiil ehliyeti de vardır. Peki fiil ehliyeti ne demek? Yani neden ikisini birbirinden ayırıyoruz? Tam olarak çocuklar ve akıl hastaları ya da temyiz gücü bulunmayan, ayırt etme gücü bulunmayan kimselerin hukuki sorununu çözmek amacıyla. Burada farklı kategorileri vardır hukukun. İşte biz tam ehliyetliler derken bu salondaki herkesi kastederiz. Tam ehliyetliler 18 yaşını doldurmuş ergin veya başka bir sebeple ergin, herhangi bir ayırt etme gücünü etkileyen rahatsızlığı bulunmayan kimselerdir. Ve bu kişiler kanunların kendilerine tanıdığı tüm hak ve yetkileri kullanabilirler ve sorumlulukları buna orantılı olarak edinebilirler. Çünkü yetkinin bulunduğu yerde muhakkak bir sorumluluğun da olması gerekiyor. Peki çocuğun durumu nedir? Çocuk sınırlı bir şekilde ehliyetsizdir. Çocuk aslında ehliyetsizdir. Hangi çocuklar tam ehliyetsiz, hangileri sınırlı ehliyetsiz, bu noktaya geleceğiz. Eğer ayırt etme gücü varsa, yani mevzuların farkına varabiliyorsa bir çocuk, onun sınırlı ehliyetsiz olduğunu söylüyoruz ve bazı işlemleri yapabileceğini söylüyoruz. Bazı şeylere rıza verebileceğini söylüyoruz. Eğer çocuk mesela 6 yaşındaysa, 5 yaşındaysa, 7 yaşındaysa ve olayların sonuçlarını ve sebeplerini anlayabilecek akıl yürütme kabiliyetine sahip değilse bu çocuk tam ehliyetsizdir. Yani hiçbir fiili yapamaz. Ama ehliyet itibari bir kavramdır. Yani özellikle ayırt etme gücü açısından hukuk bize 13 yaşında ayırt etme gücüne sahip olur demez. 15 yaşında şöyledir demez. Hukuk ayırt etme gücüne sahip olanlar tam sınırlı ehliyetsizdirler küçüklerden. Yani 18 yaşın altında olan herkesin ehliyet durumu ehliyetsiz ama 18 yaşından küçük ve ayırt etme gücü olan kimseler sınırlı ehliyetsizdir. 16 yaşında, 17 yaşındaki çocuğu biz genelde sınırlı ehliyetsiz sayma eğilimimiz vardır. Ne demek bu? Neyi yapabilip neyi yapamayacağıyla alakalı bir şey. Ama Sınırlı ehliyetsiz kendisine tanınan alan içerisinde verilen belirli bir sermaye ile belirli işleri yapabilir. Bunun dışına çıkarak büyük bir ticari işletme açamaz. Kendisi gidip ticaret siciline başvurup bir şey yürütemez. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü bizim karşımızda temelde konuşmamız gereken cinsiyet meselesinden evvel bir çocuk var. Bu çocuğun hukuktaki genel durumunu ortaya koymadıktan sonra bu tartışmaları anladığım kadarıyla bilimselliği konusunda da sıkıntı olan bazı tartışmalar aracılığıyla önümüze sunulan meseleler var ve saatlerce bunun üzerine kafa yorup bunun içinden çıkmaya çalışıyoruz. Ama her şeyden evvel önümüzde bir çocuk olduğunu görüp bu çocuğun hukukta genel olarak nasıl değerlendirdiğini bir anlamamız lazım. Ardından bu çocuğun kendisine yönelecek, cinsiyetini değiştirecek veya vazgeçmesi durumunda yüksek ihtimalle doğurganlığını yok edecek, kısırlaştıracak bir tedavi tırnak içerisinde bir tıbbi müdahaleye izin verip veremeyeceğini konuşmak benim için daha mantıklı geliyor. Veya aynı şekilde bu çocuğun yanındaki arkadaşları kendisiyle dalga geçtiği için göğüs büyütme ameliyatı olup olamayacağını ya da kulağını beğenmediği için arkadaşları üzerine çok geldiğinden dolayı, ortamda utandığından dolayı işte kulak estetiği yaptırmak istemesini biz yetişkinler, bilim adamları, akademisyenler olarak nasıl karşılamalıyız? Mesele biraz bu noktaya geliyor. Onun için çocukların neyi yapıp neyi yapamayacağını bir söylememiz lazım. 18 yaşın altında çocuklar araba kullanamazlar, alkol satın alamazlar. 25 yaşına kadar toplu şekilde alkol satılan yerlere giremezler. Yasal evlenme yaşı hukukumuzda 17'dir. Bu da yasal temsilcinin rızasıyla olur. 17 yaşına kadar evlenemez. Çok istisnai bazı durumlar, yani istisnai bazı durumlar hariç bu çocuk cinsel ilişkiye dahi giremez. Ve biz böyle bir çocuğa geri kalan ömrünün tamamını etkileyebilecek bir karar verme salahiyetini tırnak içerisinde çocuğun üstün yararı ve özerklik ilkesi kapsamında verdiğimizi düşünüyoruz. Ben burada yani hani hukukçu olduğum için çok mantık üzerinden hareket ediyorum ama temel mantık kurallarının çoğunu ihlal ettiğimizi düşündüğüm bir şey var. Eğer burada bir tanı varsa ve bu zorunluysa, tıbbi müdahaleyi geçeceğim şimdi. Tamam, o zaman burada zaten zorunlu bir tıbbi müdahalenin çocuğa nasıl yöneleceğini de konuşurken bundan bahsedeceğiz. Ama eğer burada bir tanı yok ve güzelleştirici estetik müdahaleler gibi, özellikle söylüyorum bu güzelleştirici estetik müdahaleleri ikiye ayırıyoruz çünkü zorunlu estetik müdahaleler de olabilir. Estetik cerrahinin şeyi içerisinde hukuken bu şekilde ayırıyoruz çünkü. Güzelleştirici estetik müdahaleler gibi tırnak içerisinde yarı keyfi veya yönlendirilebilir ya da başka Başka yollarla çözülebilir, daha kolay şeylerle çözülebilir bir şeyde çocuğa bu ayırt etme gücünü vermenin makul olup olmadığını tekrar düşünmek gerekiyor. Tıbbi müdahalenin ne olduğunu konuşmamız lazım. Kişilerin yaşamını, işte uzun bir tanım var. Bu tıbbi müdahale nedir? Bu tanımı burada bırakayım ben. Hani meraklısı okusun. Ama hemen her kitapta, kanunlarda tıbbi müdahalenin ne olduğunu yazar. Hekim veya bir sağlık personeli tarafından yetkilendirilmiş olması lazım. Kişilere yönelen bir müdahaledir. Bu müdahale illa bir cerrahi operasyon olmak zorunda değil. Bir psikoterapi dahi tıbbi müdahale oluşturur. Tıbbi müdahalenin tanımının bu kadar detaylı verilmesinin sebebi ne? Tıbbi müdahalenin hukuka uygun olmasını ararız biz. Ben bir hukukçu olarak bir arkadaşıma dur senin bağırsaklarında bir problem var ben seni ameliyat edeyim dediğim zaman yaptığım işlem tamamıyla hukuka aykırıdır. Çünkü ben yetkilendirilmiş bir tıbbi personel değilim. Ve o yetkinin kapsamında hareket etmiyorum. Tıp biliminin bir doktor, nasıl diyeyim, çok çok yeni, çok iddialı bir tedavi yöntemi deneyerek bir uygulamaya girişiyor. Teşhisi koyduktan sonra tedaviyi hiç denenmemiş ve hayatı için risk, kişilerin hayatı için risk oluşturan bir operasyon deniyor. Bu hukuka aykırı olabilir. Neden olabilir diyoruz? Her somut olaya bakmak lazım. Çünkü tıbbi müdahalenin tıp biliminin güncel kurallarına ve kabul edilen genel kurallarına uygun olması lazım. O yüzden bizim bu tür operasyonlarda bağlı olduğumuz, yani kararına bağlı olduğumuz kısım hekimlerimiz, doktorlarımız, tıp akademisyenleri. Burada tıbbi müdahale, yani tıpçıların hepsi bu çocukların bir operasyona ihtiyacı var veya bu ilaçların kullanılması çocuklarda sıkıntı çıkarmıyor dediği takdirde hukukçunun elinde çok fazla bir şey kalmayacaktır bir süre sonra. Çünkü böyle bir lobi var ve hukuk alanı içerisinde de bugün size anlattıklarımdan farklı yaklaşımlar mevcut. Ben bunu şu an daha çok olan, hatta çok zayıf olduğu için yani tabii ki kendi hukuki görüşümün temelini almadım. Ama zayıf bir görüş olarak ortaya çıkıp daha sonra güçlenme ihtimali olan, özellikle kamu şeyiyle, nasıl diyeyim, kamuoyu baskısıyla güçlenme ihtimali olan bir şeye dönüşebilir. Hukukta bunu yaşadık biz çünkü. Hali hazırda da gördüğümüz davalardan, uyuşmazlıklardan bunu teşhis ediyoruz. Yani Çocuk işte 19 yaşına gelmiş, ergin olmuş, daha evvel göğüslerini aldırıp 3 senede ilaç kullanmış, cinsiyeti baskılayıcı ilaçlar. Doktora tazminat davası açıyor ve sonuna kadar da haklı bu arada. Bu vakalarla karşılaşıyoruz. Nasıl yapmış? İzin var mı yok mu? Bunların hepsi ayrı mesele. O da hukuki bir şeyin kapsamına giriyor ama bununla fiilen karşılaşıyoruz biz Türkiye'de şu an maalesef. Tıbbi müdahalenin hukuka uygun olması için tıbbi müdahalenin teşhis, tedavi veya korunma amacında olması lazım. Bunun hukuken öngörülmüş olan amaçlara uygun yönelik olması lazım. Burada da aynı sıkıntımız var. Cinsiyet disforisi dediğimiz şeyi 10 yıl içerisinde literatüre sokup ardından bunu bir endikasyona dönüştürdüyse hukukçunun yapacağı bir şey kalmıyor maalesef. Ama bu bir tedavi değil, keyfi, ihtiyari bir şeyse eğer, kişiler bunu seçip ona göre karar verme şeyleri varsa o zaman biz konuşuyoruz. Çünkü diyoruz ki biz bir çocuğun 18 yaşından evvel tam olarak üstün yararı ve kullandığımız temel kavram olan özerklik gereği bunu yapmaması lazım. 18 yaşının altındaki çocuklara yönelen tıbbi müdahalelerin hepsinde Türk hukuku ebeveynin iznini arar. 1290 sayılı kanunun 70. maddesi bunu açıkça düzenliyor. Bundan dolayı Türkiye'de herhangi bir şekilde bu tedaviler uygulanacaksa kesinlikle bunun ebeveynin, yasal temsilcinin, daha doğru hukuki tabiri o, yasal temsilcinin rızasına tabi olması lazım. Ama bizim iddiamız şu ki çocuk yasal temsilcisinin rızası dahi olmasa dahi estetik müdahaleler ve kendisine yönelen cinsiyet hormonlarının uygulanmasında rıza veremez. Bu konuda ehliyeti yoktur. Biz bu çocuğu bakkala göndersek bana 2 kutu bira alır mısın diye sorsak alamıyor bu çocuk. Buna ehil değil. Ama bu çocuk diyoruz ki yani durumun şeyi bu. Bir araba verdiğimizde arabayı kullanamıyor. Ama biz bu çocuğa bir hayatını etkileyebilecek düzeyde, hatta toplumu da etkileyebilecek düzeyde sonrasında bir ihtiyar hakkı, seçme hakkı tanıyoruz. Böyle bir seçim hakkının ben şu anki hukukumuz açısından mümkün olmadığını düşünüyorum. Bu konuda daha evvel Türk hukukunda yapılmış özel olarak cinsiyet hormonlarına yönelik bir çalışma görmedim. Ama dediğim gibi bu Estetik müdahalelere ilişkin olarak yapılan çalışmalar var. Ve güzelleştirici estetik müdahalelerin yapılabilmesi için 18 yaşını beklemenin gerekliliği konusunda da hakim bir görüş var. O yüzden size hakim bir görüş var Türk hukukunda bu konuda çocuklar kesinlikle bu hormonları kullanamaz diyemiyorum. En azından şunu söyleyebilirim. Operasyonların yapılması konusunda bunları hukukumuz cinsiyet değişikliğini 18 yaş şartına bağladığından dolayı cerrahi operasyonlar konusunda bu şeyi söyleyebiliriz. Deriz ki bu cinsiyet değişikliği ameliyatının bir parçasıdır. Hatta genişletip bunu verilen ilaçlar dahi hormon baskılayıcı, puberte baskılayıcı ilaçlar cinsiyet değişikliği ameliyatının bir öncülüdür. O yüzden bunun 18 yaşını beklemesi lazım da böyle bir görüş de savunulabilir. Fakat gelen bir dalga var arkadan. Bu konuşuluyor. Çok fazla hukukçu cinsiyet özgürlüğüyle alakalı çalışmalar yapıyor. Bunun için sürekli olarak konferanslar düzenleniyor ve bu argüman maalesef zayıf kalıyor. Bizim burada konuşmamız gereken ve zemine oturtmamız gereken yer, ondan dolayı muhatabımız olan kişinin kim olduğu, yani çocuk. Çocuk ayırt etme gücüne nasıl sahip olur? Evet, 8 yaşında bir çocuk bakkaldan ekmek alma konusunda ayırt etme gücüne sahiptir. Ama oy verme konusunda bu ehliyete sahip olmadığını düşünmüş ki hemen her Avrupa ülkesinde 18 yaşının üstünde bu ehliyet. Araç kullanımı konusunda da aynı şekilde veya bu sayıyı artırabiliriz. Ayrıca konuşulması gereken, bunun dışında konuşulması gereken bir husus daha olduğunu düşünüyorum. Çok daha fazla uzatmayacağım. Sizin sorularınız varsa hukukla alakalı. Ya çünkü çok fazla ihtimal olduğu için olabilir. Hani şu olursa nasıl olur gibisinden. Almanya'da kastrasyon yaşı 25. Cinsiyet değişikliği ameliyatı da 25. Kıta Avrupa'sında buna benzer örnekler var. Bunun yasaklanıp yasaklanmaması Türkiye'de bu arada Amerika'daki yasal düzenlemeler benzeri, çünkü Amerika'da 22 tane eyalet çocuklara bu ilaçların verilmesini yasal düzenleme yaparak yasakladı. 14 tanesi de sığınak olduğunu iddia ederek bu ilaçları serbest bıraktı. Hatta ülke içinde bir göç olduğundan falan bahsediliyor haberlerde. Bunu hukuk politikası açısından değerlendirmek lazım. Sadece hukukçuların karar verebileceği bir şey değil. Aynı zamanda söylemi nasıl idare etmek gerektiği ile ilgili de bir sorun var burada. Ama En azından bu cinsiyet değişikliği ameliyatının şartlarının daha iyi belirlenmesi. Eskiden çünkü biz bunu sadece transseksüeller açısından düşünüyorduk. Şimdi cinsiyet disforisi kavramı bu şeyi 18 yaşından sonra da genişletti. Bu problemin daha iyi değerlendirilmesi, daha iyi konuşulması gerekiyor. Yani tıbbi boyutunu bilmeden 25 yaşında veya 30 yaşında ya da 23 yaşında bunu yapılması uygun olur diyemiyorum ama işin bu kısmının da konuşulması gerektiği kanaatindeyim. Bunun dışında hukukun yani tabi olduğu açık. Burada tıbba tabiiz. Yani hukukçu olarak doktor en nihayet kararı verirken, hakim en nihayet kararı verirken tıbbi bir bilirkişi heyeti atayacak ve o tıbbi bilirkişi heyetinin kararının aksine karar veremeyecektir. Eğer kendisinde başka bir kanaati varsa, farklı bir kanaati varsa yeni bir bilirkişi kurulu oluşturması, onların da doktorlardan oluşan bir bilirkişi kurulu olması lazım ve ona göre karar vermesi lazım. Bir de şu kısmını söyleyip ben konuşmamı tamamlamak istiyorum. Biz Medeni Kanun madde 40'ta cinsiyet değişikliği ile alakalı müdahaleye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin bir kurulunun karar vermesini şart arıyoruz. Yani hukukçuların bu konudaki tavrı, o kısmını gerçekten hani yazan da yok. Heyet nasıl bir karar veriyor? Neye uygun olarak şey yapıyor? İşte cinselliği baskılayıcı, puberte baskılayıcı ilaçlar ilk defa bu karardan sonra mı alınıyor? Bunların hepsi tıbbi mesele ama bir kurul kararı sonucunda ancak buna varabiliyorken kontrolsüz bir şekilde, hani bunun tıp etiği açısından da düşünülmesi gerektiği kanaatindeyim. Veya her meslek grubunda var bu çünkü. Kendisiyle ya da toplumuyla problemli insanların herhangi bir tanesinin tek başına vereceği bir kararla, bir tanı kararı ve onun üzerine uyguluyorum diye düşündüğü bir tedaviyle ulaşacağı bir şey olacak. Yani tek başına karar verecek ve onun sonucunda bir hormon tedavisi başlayacak ve çocuğun hayatında ömür boyu devam edecek, geri döndürülemez bir müdahaleye sebep olmuş olacağız. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.